2'den büyüksün. Peki 3'ten küçük müsün? Ha. Peki 1'den büyük müsün Çınar? Çınar. 2'den büyük müsün sen? 2'den büyüksün. Peki 3'ten küçük müsün? Ha. Peki 1'den büyük müsün Çınar? Çınar. 2'den büyük müsün sen? 2'den büyüksün. Peki 3'ten küçük müsün? Ha. Peki 1'den büyük müsün Çınar? Çınar. 2'den büyük müsün sen? 2'den büyüksün. Peki 3'ten küçük müsün? Ha. Peki 1'den büyük müsün Çınar? Çınar. Ha. Peki 1'den büyük müsün Çınar? Çınar. 2'den büyük müsün sen? 2'den büyüksün. Peki 3'ten küçük müsün? Ha. Peki 1'den büyük müsün Çınar? Çınar. 2'den büyük müsün sen? 2'den büyüksün. Peki 3'ten küçük müsün? Ha. Peki 1'den büyük müsün Çınar? Çınar. 2'den büyük müsün sen? 2'den büyüksün. Peki 3'ten küçük müsün? Ha. Peki 1'den büyük müsün Çınar? Çınar. 2'den büyük müsün sen? 2'den büyüksün. Peki 3'ten küçük müsün? Ha. Peki 1'den büyük müsün Çınar? Çınar. 2'den büyük müsün sen? 2'den büyüksün. Peki.